Evet sayın kursiyerler, seksen üçüncü ünitemize hoş geldiniz. Bu bölümde otellerle ilgili kelimeleri öğreneceğiz. Evet, ilk önce bir oteli tarif edelim arkadaşlar. Describe a hotel. Evet, bir seyahat blogu var. Burada Atlanta Otel. Bu Litvanya Vilnius şehrindeymiş. Bunu anlatıyor arkadaşlar. Bakalım neler diyor bu otelle ilgili olarak. When we went on a trip to Lithuania, we stayed at this hotel near the old town. Litvanya'ya seyahat ettiğimiz zaman e, eski şehire yakın bu otelde kaldık. Stay kalmak. Went on a trip seyahat etmek. Old Town şehrin eski bölümü. E, eski şehir merkezi diyelim buna. The bedrooms were good. Odalar iyiydi and the service was excellent. Hizmet de harikaydı. Service hizmet, excellent harika. Everyone was friendly. Herkes, herkes dost canlısıydı. And very helpful ve yardımseverdi. With all the information the, that tourists need. Turistlerin ihtiyacı olan e, bilgiler konusunda da çok yardımcılardı. There was also a cafe bar where we could meet and chat to other guests. E, bu kafe barda diğer e, otelde kalanlarla, misafirlerle, guest misafir demek, e, tanışıp sohbet edebileceğimiz bir kafe bar da vardı. I would definitely recommend both Vilnius and Atlanta for a short stay. Ben kesinlikle Vilnius şehrini ve Atlanta Oteli'ni kısa bir kalış için, konaklama için tavsiye, kesinlikle tavsiye ederim. Definitely, kesinlikle, recommend, tavsiye etmek, for a short stay, kısa bir konaklama için, kısa kalış için. Evet, bakalım trip seyahat demek. Go on a trip seyahate çıkmak. Stay otelde kalmak. Aynı zamanda stay konaklama, kalış demektir arkadaşlar. Service hizmet. Excellent harika, mükemmel. Helpful yardımsever. Tourist turist. Turizm ise turizm demek arkadaşlar. Chat sohbet etmek. Guest misafir. Otelde veya evinizde kalan kişi. Definitely kesinlikle, eş anlamlısı certainly. Recommend tavsiye etmek.
Evet, şimdi arkadaşlar doğru kelimeyi işaretleyelim. We lived veya stayed at a hotel for our holiday. Tatilde bir otelde kaldık. Stayed diyeceğiz. We went on, made a trip. Evet, we went on a trip to India last month. Geçen ay Hindistan'a bir seyahat yaptık. India, Hindistan. It was lovely. I recommend it. Çok güzeldi. Tavsiye ederim. The dinner was excellent. Yemek harikaydı. Akşam yemeği. A lot of tourists visit our city. Şehrimizi çok sayıda turist ziyaret ediyor. It was so great. So I definitely want to go again. Kesinlikle tekrar gitmek isterim. We had a short stay in Budapest last year. Geçen yıl Budapeşte'de de kısa e, kısa süreliğine kaldık diyelim. Stay kalmak. I think sanırım tourism is important to Lithuania. Sanırım turizm Litvanya için önemli. We often chat to other guests in the hotel in the evening. Akşamları otelde diğer misafirlerle sık sık sohbet ediyoruz. Last month we had a short stay in Amsterdam. Geçen ay biz e, kısa bir süreliğine Amsterdam'da kaldık. We were at quite a small hotel. Oldukça küçük bir oteldeydik. But all the people who worked there spoke good English diyeceğiz. Ama orada çalışan herkes iyi İngilizce konuşuyordu. And they were very helpful. Çok yardımseverlerdi. They told us about the best places for us to visit. Onlar bizim onlar Van Gogh Müzesi gibi gibi bizim ziyaret edebileceğimiz en iyi yerleri bize söylediler. And they also introduced us to other guests ve bizi diğer e, misafirlere, yani otel misafirlerine tanıttılar.
Otelde kalan. Evet, şimdi baştan çeviriyorum arkadaşlar. They told us about the best places for us to visit, such as the Van Gogh Museum. Otel çalışanları bize Van Gogh Müzesi gibi ziyaret edebileceğimiz en iyi yerleri e, söylediler ve e, ve aynı zamanda bizi otelde kalan diğer misafirlerle tanıştırdılar. If you are thinking of going to Amsterdam, eğer Amsterdam'a gitmeyi düşünüyorsanız, I would recommend this hotel. Bu oteli tavsiye ederim. And you should definitely, kesinlikle go to the Van Gogh Museum while you are there. Ve oradayken kesinlikle Van Gogh Müzesi'ne gitmelisiniz. Evet, şimdi de otelde neler yapabiliriz? Yine hotel. Evet, bir otel misafiri aşağıdaki soruları sorabilir arkadaşlar resepsiyonda veya otel çalışanlarına. Could I have my key, please? Anahtarımı alabilir miyim lütfen? It is room four oh two. dört yüz iki nolu oda. When do you serve breakfast? Kahvaltı servisiniz ne zaman? Serve, servis yapmak, servis etmek. Burada kahvaltı servisiniz ne zaman diye soruyoruz. Could I pay my bill, please? Hesabımı ödeyebilir miyim lütfen? Can I change money here? Burada para bozdurabilir miyim? Döviz bürosu var mı? Can I leave my luggage here? Bavulumu burada bırakabilir miyim? Could you call a taxi, please? Bana bir taksi çağırabilir misiniz lütfen? Do I have to pay now? Şu anda ödemek yapmak zorunda mıyım? Evet. Oteldeki resepsiyonist size şöyle söyleyebilir veya sorabilir. Could you just sign here, please? Lütfen buraya imzalar mısınız? Sign imzalamak demek. You can collect your passport later. Pasaportunuzu daha sonra alabilirsiniz. Collect almak. You have to check out of your room by ten o'clock. Saat ona kadar odanızdan ayrılmak zorundasınız. Breakfast is served until nine thirty. Kahvaltı servisi dokuz buçuğa kadar sürüyor. Evet. Sağda kelimelerimize bakalım. Key genellikle arkadaşlar elektronik bir kart oluyor. Ee, otellerde. Anahtar dediğimiz o. Serve, hizmet etmek, yemek servisi yapmak veya içecek servisi yapmak. Pay, ödeme yapmak, ödemek. Bill, hesap.
Change money, para bozdurmak. Leave something somewhere, bir şeyi bir yerde bırakmak. Örnek olarak leave the door open, kapıyı açık bırak. Call, çağırmak diyeceğiz. Ha pardon. Ee, call birini aramak, telefonla aramak ama aynı zamanda çağırmak demek arkadaşlar. Yani telefon ederek buraya gel demek taksiye. Sign, imzalamak. Collect, gidip almak. Check out, otelden çıkış yapmak. Tersi ise otele giriş yapmak. Check in. Until kadar, eş anlamlısı till. Evet, have to bir şey yapmak gerek anlamında bir kip belirteci arkadaşlar. Gramer derslerimizde bunu da, e, ayrıntılı bir şekilde işledik. You have to pay the hotel bill when you leave. Otelden ayrılırken e, hesabını ödemen gerek. Do I have to pay for breakfast? No, breakfast is included. Kahvaltı için ödeme yapmam gerekiyor mu? Hayır, kahvaltı dahil. You don't have to work on Sunday, but you can if you want. Pazar günü çalışmak zorunda değilsin ama istiyorsan çalışabilirsin. Evet, şimdi eşleştirmelerimiz var. Change money, para bozdurmak, döviz bozdurmak daha doğrusu. Call a taxi, bir taksi çağırmak, G. Pay the bill, hesabı ödemek, A. Sign, bu ne ya? Sign a form, ha, formu imzalamak, F. Leave a bag in the hotel, otelde bir çanta bırakmak, D. Serve food, B. Yemek servisi yapmak ve collect a ticket from the station, istasyondan gidip istasyondan bilet almak, E. Evet, şimdi boş bırakılan yerleri tamamlayalım. If you want to get in your room, you need a key. Eğer odanıza girmek istiyorsanız bir anahtara ihtiyacınız var. If you write your name on a form, eğer bir forma isminizi yazarsanız onu imzalamış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, Amerika'da, İngiltere'de imza dendiği zaman bizdeki gibi e, farklı şekiller değil, adınızı soyadınızı tükenmez kalemle yazarsanız bu sizin imzanız oluyor.
Evet, yani sign yapıyorsunuz, imzalıyorsunuz. If your room is hot at night, eğer odanız geceleri sıcaksa, you can leave the window open. Pencereyi açık bırakabilirsiniz. If you want to get somewhere quickly, eğer bir yere hızlıca gitmeniz, hemen gitmeniz gerekiyorsa, you can call a taxi. Bir taksi çağırabilirsiniz. If you are leaving a hotel or restaurant, eğer bir oteli, otelden veya restorandan ayrılıyorsanız, you have to pay the bill. Faturayı ödemelisiniz, hesabı. Ödemeniz gerek. If you give food and drink to people, you serve them. Eğer insanlara yiyecek ve içecek veriyorsanız onlara hizmet ediyorsunuz. You serve them. If you have pounds and want euros, eğer sizde sterlin varsa ve euro istiyorsanız, you need to change some money. Biraz para bozdurmanız lazım. If you go to a place to get a key, eğer anahtarınızı almak için bir yere gidiyorsanız, you collect it. Onu alıyorsunuz. When you arrive at the hotel, otele geldiğinizde you check in at reception. Resepsiyonda check-in yaptırıyorsunuz. Giriş yaptırıyorsunuz. Evet, diyalogları tamamlayalım. I am leaving now. Şimdi ayrılıyorum. So could I pay the bill? Faturayı ödeyebilir miyim hesabı? Yes, of course, tabii. Can I have my key, please? Anahtarımı alabilir miyim lütfen? Of course, tabii ki. What's your room number? Oda numaranız kaç? Do the shops close at five thirty? Dükkanlar beş buçukta mı kapanıyor? No, they are open until seven thirty. Hayır, onlar yedi buçuğa kadar açık. Excuse me, what time do you serve lunch? Affedersiniz, öğle yemeği servisiniz ne zaman? From twelve to two. on ikiden ikiye kadar. Will I have to get a taxi to the airport? Havalanına kadar taksiye binmem gerekecek mi? No, you don't have to. Hayır, buna gerek yok. There is a bus from the hotel that will take you to the airport. Ee, sizi havalanına götürecek e, otelden kalkan bir otobüs var. When do you have to leave my room and pay? Odamdan ne zaman ayrılıp ödeme yapmak e, durumundayım?
Ne zaman çıkış yapabilirim? You have to check out by ten A M. Sabah ona kadar check out yani çıkış yapmalısınız. Odanızı terk etmelisiniz. I would like to go to the train station. Tren istasyonuna gitmek istiyorum. Could you call a taxi for me? Benim için bir taksi çağırır mısınız? Yes, of course. Evet, tabii ki. Evet arkadaşlar, otellerle ilgili dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere.